İkinci olarak da hocamız 3 kere mezar kazdı iblis diye örnek veriyor. İkinci olarak da ümmeti Muhammed'in bir mezar gibi karşılaştığı şey, Haçlıların ve Moğolların İslam toprağını tepeden tırnağa işgal ettikleri dönemdir arkadaşlar. Bu dönem gerçekten, yani bu Haçlı ordularının ve öyle 10 sene 20 sene devam etmiş bir olay da değil, 100 sene 200 seneye yakın devam etmiş bir süreçten söz ediyoruz. Yani ümmeti Muhammed'in bilhassa Moğolların işgali döneminde yaşadığı facianın haddi hesabı yoktur. Çok büyük bir facia yaşadı. Yani ümmeti Muhammed ölümlerden ölüm beğenmek durumundaydı. Tam anlamıyla İran sınırından Mısır'a kadar olan bölüm, ümmeti Muhammed'in toprağı, Abbasi halifeleri, hilafetinin bulunduğu toprak, tam böyle karikatürize edilecek olsa büyük bir mezarlık gibiydi. Büyük bir mezar kazmış Moğollar, diri diri insanları gömüyorlar gibi bir sahneydi. Hocamızın enteresan tespiti çok önemli bir nokta arkadaşlar. Moğollara bu büyük mezarlığı kazmış ve ümmeti Muhammed'i mezara gömüp keyif süreceklerini zannederken iki şeyle karşılaştık. Birincisi, bir köle olan adam Moğolları perişan edip berbat etti. Cengiz Han'ı bir köle helak etti. Ümmeti Muhammed'de Memlukiler denen bir grup var arkadaş. Köleyken adamlar ümmeti Muhammed'in Moğolları imha ettikleri için kabul edilmiş kralları oldular adeta. İkinci olarak da ümmeti Muhammed'e bu mezarı kazan, ta Irak, yani bu Basra Körfezi'nden Mısır'a kadar olan büyük bölgeyi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Medine'si de onların hayalinde vardı şüphesiz. Böyle büyük mezarlık gibi kazıp, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen herkesi o mezara koyma hayaliyle yatan bu adamlar geri Müslüman olarak döndüler. Mucize bu işte. Kazdıkları mezara onların şamanist duyguları gömüldü, iman edip geri gittiler. Ve bu ümmeti Muhammed'in tokatını bir köle çocuk elinden yediler. Cengiz Han'ın oğlunu köle olan birisi öldürdü. Kafasını da bir sandığa koyup hediye olarak Cengiz Han'a gönderdiler. O zamanki tahammül gereği. Kahrından öldü gitti Cengiz Han. Hocamız rahmetullahi aleyh, Allah ona yerler gökler dolusu rahmet eylesin. Müthiş bir tespitle İblis bir kere daha ümmeti Muhammed için kazdığı mezara kendisi ve yaranlarını gömdü dedi.